Merhaba arkadaşlar. Bu benim kanalımdaki ilk videom. Sizleri izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yanımda Ali Aydın var. Aşağıda onun kanalının linklerini bulabilirsiniz. Ali Aydın merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, kanalımın linki açıklama kısmında. Hadi girelim 2'ye 2.
Tamam.
Ücretsiz sandığı da aç da millet gıcık olur sonra. <laughs> Niye açmadın der. Ben atayım mı sana işte?
Yolla sen.
Desteni kontrol et.
Tamam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben de Clash Royale vesaire online kafa topu falan videoları paylaşıyorum.
Daha sonra ileride de online kafa topu ve ileride bir arkadaşımızla beraber Minecraft videoları da gelebilir.
Arkadaşlar bir saat sonra online soccer menajer video gelecek. Videoyu beğenmeyi unutmayın Ahmet.
İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Abone olmayı unutmayın bu arada. Videomu beğenin ve abone olmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar Ahmet'e yorumlarda bırakın yani hangi mobil oyunları oynasın Ahmet.
Ne çekmek istiyorum?
Onları söyleyin. Çünkü biz sizin isteklerinize göre hareket ediyoruz. Ben şuraya bir prenses bırakıyorum. O dev prenses. Adam hem prenses hem tomruk attı. Pardon, hem zehir.
Çok güzel.
Mükemmel.
Kule GG.
Şöyle bir çarpma bırakayım da. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Hem benim hem Ali Aydın'ın kanallarına abone olup videoları beğenin, yorumlara yazın. Emeğe saygı bu arada.
İleride kanalda bir kişiyi daha videoda çekmeyi düşünüyoruz.
Onun da linkini paylaşacağız.
Altın sen. Gene ben atıyorum sana. Çok çabuk bir üçte çaldık.
İleride de klan açabiliriz aslında.
Sizin yorumlarınıza bağlı.
Evet. Yorum atarsınız isterseniz. Biz de klanı kurarız. Sizleri de bekleriz.
Oo, golem. Tek atıyor mu?
Ben de salayım mı? Aha.
Hayır, hayır. O yarasalar var ya, o yarasalar.
Ya alacağız.
Keşke zehirin ortasına bırakmasaydım yani.
Tamam, yarasaları aldık.
Tomrukları var.
Tomruk atacak ha.
Atmadı. Çünkü şimdi daha yeni. Ah. Kötü oldu.
İşimiz bayağı zor.
Yalnız Buk sayesinde iki kuleye de vurdu.
Kanka bu değil 2-2 ya. Bu ana kule 2 şey oldu.
Onu demedim.
Ha,
İki hem prenses kulesine hem de kral kulesine de vurdu.
anladım. Felaketim var, atar mı?
Felaketi biraz sonra bırak.
Canı azalıyor.
Sen Lavtazı'yı sal arkadan.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin hangi yani mobil oyunlara oynayalım.
At.
Bir de Ahmet galiba Minecraft oynamayı da düşünüyor.
Evet.
Sanırım Minecraft çok iyi oynuyorlar ya.
Golemi eritecek. Tamam. Golem eridi. Güzel.
Prenses 2 yanlış tomruk attılar. Değmedi prensese. Şu an güzel diyeceğim de kuleyi aldılar yani güzel diyemiyorum. Tomruk atacak mı?
Evet. O tarafa kullandı. Bu da bizim işimize gelir.
Şu hayır hayır atlama atlama atlama.
Ah.
Onlar alacak kulesi ama zaten de. Golem bırakacaklar.
Ah.
Galiba.
GG.
GG. Hayır. Prensesi kilitlendi. Bir dakika hayır vurma vurma. Bir dakika bir şey demeyeceğim.
Bundan sonra bu saat
Herifler zaten iksir. Ben böyle bari dur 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 dur. İskelet ordusu kilitlen. Oo. Ne yapalım, çok iyilerdi zaten. Kupaları kaç acaba bunların?
efsane. 10. seviye zaten.
Bir tane daha maç atalım.
Bu maçı da alırız. Ben atıyorum Ali Aydın.
At. Yolla gelsin.